Bu kupaları nereden alıyorsunuz?
Etlik'te toptancı var abla. İmalathane. Oradan tedarik ediyoruz.
Şu kürek altına vursan aslında şu kürek var ya.
Şuraya.
Kürek şu tam ha oraya.
Öyle değil de yani şuraya vuracak.
Ha oraya, ha oraya. Ha. Ha. Bir de kolumun işte şeysine, şafağına vursun. Sonra şey şöyle yan dönerim.
Tamam. Sen fazla kıpırdama, kupaları <laughs> oynatma.
Hepsi kan dökülür.
Etrafı kan etmeyelim yani.
Düşerse Hasan.
Çıkıyor mu abi?
Yok, kan yok ya, fazla bir şey yok yani.
Çıkmaz olur mu? Doluyor.
Kupaların yarısı da o kadar dolu yani. <laughs> Sonra halı masrafı çıkarma bana.
Ay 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 ay. <clears throat> Gitti Hasan, hareket ettin herhalde.
Fazla kıpırdama.
Altına kaçtı hep.
Gitsin, önemli değil. Yere dökülmesin. Kıpırdadıkça oynuyor hepsi.
Şey peçete geçsene.
Yok, peçete
İçeriden.
Peçete var, dur peçete.
işim yok, sen ne yapacaksın?
İçeriden dedim orada gel.
Var var, dur bir dakika, elimde video çekiyorum Hasan.
Var var, sıkıntı yok. Sen rahat ol.
Yeter yeter açtın.
30 saniye ya.
Ne kadar canın az.
Sırta yeter o kadar. Esas şu bizim sakat olan yerlere.
Sen dur. Sen hastasın. Pöçüğünü yapayım mı?
Buralarda sıkıntı yok.
Tamam.
Benim de sıkıntı yok. Sadece benim sıkıntım şu kollarım. Orayı
Orayı hiç oynatma bak, tutmasın.
Oynatmaman lazım çünkü her oynattığında hepsi oynamaya başlıyor.
<clears throat> Tabi tabi düşer, hepsi kan olur her yerin. Yengem gül bunları internetten getirmiş, o pompadan falan.
Onlar çok pahalı ya buralar.
O kolunu hiç oynatmayacaksın Hasan, orası yoksa çıkar. Tam oynak yer.
Ora olursa Hasan hiç kımıldamayacağım bile. Orası çok tehlikeli bir yer. Hemen vakum açılabilir yani. Kaç gün su girmeyecek buna?
Yarına duşunu alsın, sıkıntı yok. Akşam da olabilir, gece. Burayı bastırıyorum ki biraz daha fazla gelsin almak maksadımız. Deri yapısı buranın daha yumuşak, esnek. Pek fazla gelmeyebilir buralardan.
Orası iyi morardı.
Şurası sıkıntı olmaz. Buradan gayet iyi gelir. Açtım.
Hasan dur. Çıktı bir tanesi. Şuraya şu peçeteden birazcık alabilir miyim? Şuraya şimdi şu akabilir. <clears throat> Hiç kımıldama şuraya, hep boynuna kırlente iner. Orası tehlikeli çünkü.
Bu kırleti niye koydun ki yani, şey var.
Alabilirsin.
Yavaş.
Ha dur.
Al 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 onu.
Zaten kendi şeyi var bunun. Kapalı. Tamam.
Şurayı aç şöyle de bu aşağı hava alacak mı?
<laughs>
Hah.
Tamam.
Örtüyü.
Ha, şöyle daha iyi ya.
Tamam. Dökülürse dökülsün. Bunun üzerine gelir.
Hı hı. Doldu. İki tanesi.
Bak gel bir tane pöçüne yapayım.
Yapsın Hasan.
O oralarda sıkıntı yok.
<clears throat> Kalçan ameliyatlı ya, bir şey
Ya.
Yok yok, oralarda gerek yok.
olmaz, yapsın.
Ben sıkıntım nere biliyor musun?
Ya tamam da Hasan yapsın, bir şey olmaz.
İki omuz, bir de kafamın arkası, bir de yanlar.
Tamam.
Yüzümün yanları var ya. Kafa soğuk havalarda çok ağrıyor.
Kalçandaki platin de kireçlenmiş ya Hasan. Belki faydası olur.
Yok yok, oralara gerek. Ağrı yok orada.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
<laughs> El yapsın diye çabala.
Ha şuraya bir tane kupa vurabilirim. Şuraya.
Orada olmaz.
<laughs>
Bak. Fazla oynama. Olursa da sadece orası. Onun haricinde başka yer olmaz.
Tamam buraya yapsın Hasan, bir tane yapsın. Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Tam oraya yaptım değil mi? Oraya diyorum ya yap bir tane. Sol taraf. Bura.
Yani kolunu oynatma.
Hepsi kımıldıyor, açılıyor.
Sol taraf değil. Sadece buraya olacak.
Şuraya şuraya.
Olmaz. Sadece fırçaya.
Siz istediğiniz yere yapın, siz ona bakma.
Ha yap oraya oraya. Sen daha iyi biliyorsun ne bileyim ben.
Maşallah iyi geldi ha.
Kan varmış demek ki.
Vallahi yani ilk defa yaptırıyorsun değil mi sen?
Sülüğün, evet.
He.
Sülüğün emdiği ne ki Hasan? Sülükleri tuttun tuttun attın çöpe.
Ya aman aman.
Bu da aynı sülüğün emdiği gibi.
Hastalık kapalı.
Bu sülükler diye hastalıklıymış diye. Halde hastalıklı sülük satılır mı?
O hoşuma gitmedi. O şey yapıyor, sakat diyor adam.
Sakat etmiyor da biraz sülük meşakkatli, biraz sabır işi. Yani neredeyse bir sülükte yarım saat başında bekliyorsun.
Buna fazla morarmadı.
Da fazla gelmez. Az bir şey gelir.
Kaç tane var şu an sırtında?
10.
5, 2, olmadı.
10 mu?
Hı. 3, 6, 9, 10.
Oo, bu yeter ki artar bile bu kan buraya. Bu kadar pislik geldiyse.
Bir de hiç hastaneye gitmez. Kafası ne ağrısını, kafadan neyim öyle MR neye çekinmez hiç.
Şunu alalım zaten.
O bitti zaten.
Gitti yani.
Kan mı aktı boynunda?
Hı hı.
Yani zaten tutturamadık ki <laughs> oynadın oynadın.
İlk tutulan orası.
Şey, peçete koydun mu yoksa akmıyor mu?
Var var Hasan, sen sus. Poşet getireyim mi?
Yok ablalar.
Şu dondu. O çok önemli orada.
Boş, boş kupan yok yani. Öyle söyleyelim.
Hepsi dolu.
Hepsi dolu maşallah yani iyi kan geldi.
Full doldurdum.
İyi pis kanlar atıl durumdaki.
İnşallah.
Rabbim şifayı verir. Nasip eder. Dediğim gibi şey yapma bak. İmkan varsa bulabiliyorsan ayda bir sefer hamama gittiğin zaman gidersen, seversen yüzme.
Hı.
Yüz. Çünkü buradaki kaslar hiçbir şekilde yani istediğin kadar yürü, istediğin kadar şunu yap, bunu yap hareket etmez. Orayı hareket ettiren sadece yüzmedeki kulaç atarken şeyler, hareketler.
Şu ayak sporları var şu parklarda ya, onlara gidelim mi?
Burayı hareket ettirmez.
O değil Hasan, kolun için önemli.
Burayı hiçbir şekilde hareket ettirmez onlar.
Ora bacakların ayaklarına yaptırır.
Ayak için ya da ayakta da durabilirsin. Günlük bir 10 dakika hani şöyle yüzüyormuş gibi kollarını bir sağlı sollu hareket ettirirsen o da etkisini görürsün.
Kupayı çekince daha kanamıyor mu de? Kaç dakika sonra kapanıyor buralar?
Yani şu an ilk aldığımız yerden bitti, bir işin yok.
Daha kanamıyor.
Örneğin. Yok kanama yok, kanama bitti. Ya bu şöyle söyleyeyim. Yüzeysel bir şey, çizik.
Hmm.
Uzun bir delik atmıyoruz.
Sülünkü derindi.
O sülük ısırıyor.
Bir havlu peçete bitti. Tüm bir havlu peçete ikisini. Daha 2 gün kanadı.
Isırıyor.
Dört köşe ağzı var ya.
Üç köşe.
Yani üç mü?
Üçgen.
3 3. O daha iyi tutmuş.
Yani. Şuna bak yani.
Hep pıhtılaşmış.
Çekiyorsun değil mi oğlum bunu?
Ay hı hı. Ay Hasan aynı ciğer gibi. Oraya bakacağım diye bazılarını kaçırıyor.
Ama geçmiyor değil mi kan?
Yok, geçmez.
Kolay mı şey?
Geçse de fark etmez ya, onun şeyi yok yani.
Siliniyor yani.
Ha.
Şu dondu bayağı.
Aslında yıllık bir kere yaptıracağım veya 6 ayda, biliyor musun?
Yılda 2 sefer. 6 aydan 6 aya.
Evet.
Yengemin kızın gelininin gözü görmüyordu. Bunun %5'ti. Bunu yaptırınca %20'ye çıkmış görmesi.
Yani örneğin şöyle bir şey vardı. Hani sen bunu yaptırmadan bir hafta 10 gün önce ya da birkaç gün önce kan verdiysen, kan hastaneye tahlil olarak, bir de yaptırdıktan sonra kan verip aradaki değerlere bir bak. Nasıl farklı değişiklik. Tansiyonu dengelemesi, vücuttaki toksinlerin atılması, kan değerlerinin düzelmesi hepsini etkiliyor.
Kan verme öyle değil, değil mi?
Yok, o damarlardan, o ayrı.
Tavuk ciğeri gibi aynı Hasan.
Yani hiç şey, af yok yani.
Aktı aktı. Sıvı değil hiç. Hepsi de tavuk ciğeri gibi aynı.
Ya şu en şey benim kolum yakınları işte ya.
Tamam.
Omuz. Bu da orada.
Onlar kolunda da, arka pöçüğünde de, sırtında da, nerede, hiçbirisinde hiçbir şey yok yani, boş yok. Şu su, kandaki su. Buradaki kandaki dolaşan şeyler, kalan atıklar. İşe yaramayanlar.
Damat da bu kadar çıkmadı senin.
Hı?
Damat da bu kadar çıkmadı. Burası belinin altı, küçük kısmı.
Çıktı mı oradan da?
Hı hı.
Bel fıtığı, ayaklarında ağrı, kramp, kasılma.
Tüh, bir bayan bulsak ben de yaptırırım da.
Çoğu şeyde bel altında en etkili yer burası. Bel fıtığı için birebir yani burası.
Acı olarak bir gün sonra mı geçiyor acısı?
Acı hissetmezsin. Sadece sen şeyi hissedersin. Kupanın vakum gerginlik yapıyor ya.
Hı.
Onu hissedersin. Jilet izini falan hayatta hissetmesin. Bu vakumun izleri ise bir hafta sürer, bir hafta sonra kaybolur.
Yoksa ağrı olmaz yani acı.
Yok, ağrı olmaz. Yarın bir hafiften vakumun kaşıntısı olur gerginlikten dolayı.
He.
Bir gerginliğini hissedersin. O. Ağrı, sızı, morarıklık falan olmaz. O bir hafta sonra hiçbir şey kalmaz. Bir hafta sonra hatta takip et. Bir hafta sonra hiçbir şeyin kalmadığını görürsün yani. Ha bir de şeye bağlı. Vücut kişinin işte değişir. Kimisi erken iyileşir, kimisi geç iyileşir.
Tabii.
Tamam.
Şeker hastası bir de.
Tamam, durduralım.
Şu 10.